Evet, yine gündemin sıcaklığından uzaklaşıyoruz. Sayın seyirciler, size bir soru. Evliliğinizde ya da hayatınızda bir şeyler yanlış mı gidiyor? Her şey kusursuz bile olsa bir şeyler her zaman yanlış gider. Mesela eşiniz sizi anlamıyor mu? Bir sevgiyle ilgili bir sorun mu var acaba? Yok. Sevgiyle alakası yok. Hiç alakası yok. Öyle uzun uzun düşünmeyin. En azından araştırmalar böyle diyor. Stüdyo konuğumuz Banu Gökcül, bazı karı kocaların ayrı gruplarda yer aldığını, zihinleri yeniden programlayarak bu sorunu aşabileceklerini söylüyor. Şimdi hayatınızdaki yanlışlıkları ve yanlış anlamaları ortadan kaldıracak kısa bir yolculuğa çıkıyoruz birlikte. Banu Gökcül bu sabah yanımızda. Hoş geldin Banu, uzun bir aradan sonra hoş geldin.
Günaydın, merhaba. <laughs> Teşekkürler.
Şimdi beynimizi kuralım diyoruz hep.
Evet.
Beynimizi kuralım, başarıyı bulalım. İş hayatımızda bulalım, evlilik hayatımızda, sevgililerimizde, ilişkilerimizde, çocuklarımızda.
Evet.
Beynimizi kurmak bir teknik ve ne demek?
Ne demek? Evet. Ee, beynimizi kurmak e, çok büyük bir şans. Öncelikle şeye inanmamız gerekiyor. Biz kendimizi e, bu andan itibaren şimdi ve buradamıza hakim olursak değiştirebiliriz. Genellikle insanların e, çoğumuzun düştüğü bir hata var. Ben bunu yapamam, edemem, bir kaderci, bir e, böyle kendilerini bir kutuya sıkıştıran yaklaşım içinde işte hayat böyle geldi, benim için hep böyle gidecek gibi bir yaklaşım var.
Hı hı.
E, bu sistem, N L P sistemi insanlara bir şans veriyor. Eğer şimdi ve buradaki anınızda kendinizi yeniden, e, yeni bir davranışla şekillendirebilirseniz bir sonraki anınızı, bir sonraki gününüzü, bir sonraki adımınızı kendiniz planlayabilirsiniz diyor.
Hı hı. Yani ideal koşulları beklememize gerek yok.
Hayır, şimdi, şimdiki anda değişmek lazım.
Şimdiki anı
Ay, tabii bu çok kolay değil. Hadi Banu Hanım söyledi, herkes değişecek, o dünya bir devrim olur, evrim olur, neyse.
e, en kolay hale nasıl bulabilir?
Böyle, böyle, böyle bir şey yok.
Hı hı.
Ee, N L P'nin, N L P'nin yaptığı e, sinir sistemini değiştirerek size yeni davranışlar e, öğretiyor.
Mesela?
Mesela e, bugüne kadar hep sağ elle yazı yazıyorsanız bugünden itibaren hiç olmazsa arada bir kelimeyi sol elle yazmak. Bugüne kadar hep işte annemden babamdan taşıdığım genetik özelliklerle hep e, işte ne bileyim elim böyle duruyorduysa buna ayılıp elimi düzeltmek. Çünkü benim e, N L P'nin varsayımlarından bir tanesi beden ve zihin e, etkileşim içinde ve bir bütün. Biz ne sadece ruhuz ne sadece bedeniz. İkisi birlikte beraberler. Ve bedenim bana sürekli hatırlatıyor. Çünkü ben bedenimle algılıyorum dünyayı. Gözlerimle, e, duyu organlarımla, kulaklarımla işte tadıyorum, e, kokluyorum. Hayatı öğrenme şeklim benim e, duyu organlarımla. Dolayısıyla duyu organlarımla algıladığım hayatı yine aynı duyu, duyu organlarıyla başka türlü algılamaya başlayıp e, değiştirebilirsem e, zihnimi de değiştirebiliyorum.
Hı hı. Diyelim ki tartışan bir karı koca var Banu.
Evet, evet, evet.
Klasik yani sen bana işte e, bunca yıldır saçım senin için süpürge ettim.
Evet, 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 evet.
Hayır öbür tarafta hayır ben senin için şunu yaptım bunu yaptım. Öyle bir örneklemeyle gidelim karı koca ilişkisinden.
Tabii ne kadar güzel olur. Mesela o çok ilginç oluyor. Ee, Konuşurlarken çiftler bir bakıyorsunuz birbirlerini sevdikleri kesin, iyi niyetli oldukları kesin, birbirlerine hayatlarını vermişler. Bütün bunlara rağmen yine de anlaşamıyorlar. İşte anneyle çocuk, e, babayla işte kızı, oğlu neyse.
Evet.
Canları onların, iki kız kardeş, iki erkek kardeş birbirlerine hayatlarını verircesine seviyorlar. Ancak küçücük bir problemde birbirlerine giriyorlar ve dünyayı zehir ediyorlar.
Ne yapacak eşler?
Ha burada sorun ne? Karşım, şimdi yine bir varsayım, N L P varsayımlardan oluşuyor. Bir e, çok önemli bir varsayımı. Ben sana ne söylüyorsam söyleyeyim. E, mesela di- diyorum ki Zeynep beni anlamıyor. İşte annem beni anlamıyor, baba.
Hı hı.
Zeynep neden beni anlamıyor? Çünkü ben kendimi iyi anlatamıyorum ona. Hiç kimse kendisinin yetersiz olduğunu düşünmüyor.
Hı.
Zeynep'in anlamamasının sebebi ben onun nasıl anlayabileceğiyle ilgili bir düşüncem yok. Beş kere sana aynı şekilde yol tarif ediyorum. Beş kere sana bunu buradan kaldır, bu beni rahatsız ediyor diyorum. Sen kaldırmıyorsun. Diyorum ki Zeynep bana karşı çok duyarsız, beni hiç anlamıyor. Hayır, demek ki o buz işitsel değil, bu şekilde anlamıyor.
İşitsel değil. Evet.
İşitsel değil. Duyuyor, kulaklarıyla anlamıyor. Ona belki de gel Zeynep'ciğim bak yer değiştirelim bu görüntüden, bu kağıtlar burada durduğunda beni nasıl rahatsız ediyor olduğunu bir gör, bir hisset e, dokunsal olarak e, teninle.
Evet.
Çünkü mesela belki sen dokunsalsın.
Evet.
Ona bakacağım. Görsel misin, işitsel misin, dokunsal mısın? İnsanları üçe ayırabiliriz ağırlıklı olarak. Ama hepsi bir bütün, hepsi var bizde aynı anda. Ağırlıklı olarak daha çok işitsel oluyoruz. Görsel, mesela ben ağırlıklı olarak mesela yukarı baktım. Yukarı bakıyorsam görselim.
Evet.
Ee, eğer kulak hizasında bir şey hatırlıyorsam işitselim. Mesela e, sizi izliyorum, e, işitsel e, ve dokunsal gibi duruyorsunuz. İşte kollarınız biraz kapalıca.
Ya, ya.
Aha, bu böyle bir şeyler var.
Evet. Ben bu arada şey yönetici ilişkilerini falan da uygulayabilir miyiz acaba bunu diye düşünüyorum.
Evet. Aha, kesinlikle uygularız. Mesela bu karı koca ilişkisinde bu iyi bir örnek olduğu için bunu paylaşmak istiyorum. İşitsel bir e, hanıma e, hayatı boyunca bir eş, kocası hayatını versin. İşte onlar için çalışıyor, çocukları, evler alıyor, arabalar, işte en pahalı mücevherler neyse. E, kadın diyor ki yani benim kocam istediğim gibi değil, beni sevmiyor. Neden? İşte söylemedi diyor. O, o duysun istiyor.
Ha, evet, evet, evet.
Ee, söylüyorsun seni çok seviyorum, ölüyorum senin aşkından. Ee, yok hissetmiyor. İlla ona dokunmak lazım.
Anladım.
İlla ki sarılmak lazım. Onlar demek ki kinestetikler. Üçe ayırıyoruz insanları.
Evet, şimdi e, bunu biraz da uygulamayla gösterelim.
Bunun dışında, aha,
Çünkü bunlar hep problemlerle ilişkili şeyler.
evet. Şimdi ben e, doğrusu bu kısa sohbetin e, seyirciler üzerinde e, kalıcı olacak bir, bir şey bırakmak istedim açıkçası.
Problem, evet, burada neler var? Kalıcı olması için.
Şimdi diyelim ki şöyle bir e, e, en şey düşünelim, e, bir akşam e, Koca şeyden, işten geliyor, yorgun ya da normal.
Hı hı.
İşte kadın evde bütün gün çocuklarla cebelleşmiş, çamaşır, işte günün işleri. E, ilgi alamamış. Biz ilgiyle besleniyoruz.
Hı.
Sürekli ilgi istiyoruz, sevgi. Kötü ya da iyi bir ilgilenilsin, varlığımız tanınsın, var olduğumuz bilinsin, varlığımızı bir göz e, kontağı bir şeyle var olduğumuzu hissedin.
Hı. Tepki, ilgi.
Bunu herkes biliyor. Ancak ha, geliyor kocası diyor ki işte sevgilim nasıl? Ay hiç sorma başımdan işte neler geçti bugün, yoruldum, işte çocuklar, çamaşır, annen şöyle dedi falan. Kocası diyor ki hadi sinemaya gidelim sevgilim.
Hı.
Ee, ne sineması diyor, çocukları nereye bırakacağız, ben sana ne diyorum diyor, sen ne diyorsun diyor. Adam iyi niyetli, kadın da işte. Kadın aslında ne istiyor burada? Kadın, ah sevgilim çok mu yoruldu, gelsin, sevsin, okşasın, aman da ilgiyi falan istiyor. E, fakat e, koca da ne vereceğini bilmiyor, seviyor ama işte bakın şey, iletişim kopukluğu dediğimiz şey.
Evet, ondan sonra facia.
Ha, şimdi bunu yatıralım mesela, çözelim.
<laughs> Çözelim.
Nasıl çözeceğiz? Olay çevrede mi?
Piramidimiz var.
Yani çevre bizim, e, çevreden konuyla ilgili daha fazla bilgiye ihtiyacım var mı e, diye soruyorum. E, çevre, yani problemimi ben altıya ayırıyorum. E, altı düzeyde inceleyebilirim. Bu o kadar güzel bir araç ki eğer e, ben iyi anlatabilirsem, <laughs> öyle diyeceğim.
Hı hı hı. Gayet güzel. Evet.
Ee, çevrede ise ben boşanayım mı bu adamdan? Başka birisiyle mi evleneyim?
Eyvah. Evet.
Ev mi değiştirelim? Bu evde bir büyü mü var? Böyle oluyor.
Evet, evet.
Ee, çevreyi değiştirmeye çalışırız biz genellikle problemlerimizde.
Bu en geniş kısmı kapsıyor.
Evet, genellikle problemleri çevrede halletmeye çalışırız.
Evet.
Eğer çevrede değilse ben hangi davranışım, ne, ne davranışını değiştirmeliyim de bu sorunumu çözmeliyim?
Hmm.
Problemin hangi düzeyde olduğuna bakacağım. Şu anda çevrede değil, boşanmayacağım o adamdan, seviyorum, niye yani bana öyle dedi diye şey yapayım.
Tabii canım, çoluklar çocuklar yıllar geçmiş.
Davranışa bakacağım, hangi davranışı yapmam gerekiyor biliyor muyum?
Evet.
Hep aynı davranışı yapıyorum, bir şey değişmiyor. İlgi istediğimde suratsız davranıyorum, küsüyorum.
Hı hı.
Ee, küstüğüm zaman ne oluyor? Ee, işe yaramıyor.
Evet.
Ha, işte burada ne çıkıyor? Bizim değişmemiz lazım.
Evet.
İşler yürümüyor çünkü.
Nasıl sorusu ne zaman geliyor?
Ha nasıl? Yani benim bu adamla iletişim kurma becerim var mı? Ya da adamın soracağı şey, ben bu kadını seviyorum e, ama işte küstüğünde bir türlü beceremiyorum onunla nasıl daha iyi davranacağım.
Sonra?
Sorun beceri düzeyinde.
Hı hı.
Nasıl yapacağını bilmiyor eşler.
Hı hı.
İnanç ve değerler, neden yapmıyorum? Ha, karın e, inanmıyorsunuz. Bu adam e, adam olmaz.
Hı.
E, bu kadın işte bir, bir daha hani istediğim gibi olmayacak, işte buldum belamı, bununla yaşayıp öleceğim.
Evet, çok kötü bu.
İnançlarda sorun.
Evet.
Genellikle de sorunlarımız inançlarda.
Anladım.
Ha, soruyu şöyle sorabiliriz, bunu yapmaya değer mi diye değerlerimize bakarız. Değer buluyorsak beceri kazanmamız gerekiyor.
Anlıyorum. E, ve kimliğe gelelim.
Kimlik, kimliğime uygun mu?
Banu iyi bir eş olmak istiyor mu? İyi bir anne, iyi bir e, hanım, işte e, iyi anılmak istiyor mu? Çok iyi, mutluydular diye. Kimliğime uyuyor mu? Evet uyuyor. Yok ama uymuyor olabilir. E o zaman ben zaten boşanırım ve ben tek başıma yaşamayı sürdürürüm.
Ama evet.
Bakacağım, bütün boyutlara bakacağım.
O sonuca gelmemek için Banu N L P tekniğiyle herhalde e, bu e, böyle geliştirilmiş bir teknikle devam edeceğiz ve bir takım uygulamaları yapacağız.
<coughs> Pardon. Evet, evet. Ha. Evet. Evet. Bir şey daha eklemek istiyorum, bu çok önemli. Tartışmalarda e, kimlik düzeyinde görüşmememiz gerekiyor.
Hmm.
İşte Zeynep çok dağınıksın. Hayır, bu senin kimliğine. Senin masanı toplamamış olman beni rahatsız ediyor demem gerekiyor. O zaman çünkü sen ne yapacağını bileceksin.
Hmm.
Biz kimlik düzeyinde genellikle.
Bunu her konuda, ailede, işte, her yerde uygulayabiliriz Banu Gökçül ve bu e, iletişimde çok önemli bir konu N L P tekniği.
<coughs> Pardon. Kesinlikle, kesinlikle. Evet.
Geniş vakitlerde <coughs> konuşmayı arzu ederim. Belki önümüzdeki günlerde parantez olarak açacağız.
Ben de öyle. İnşallah.
Teşekkür ederiz.
İnşallah, çok teşekkür ederim.
Evet sayın seyirciler, pop müziğin belki de adından en çok söz ettiren ismi Tarkan dün akşam ana haber bülteninde Murat Birsel'in canlı yayın konuğuydu. Oteldeki suite'inde A T V kameraların karşısına geçen Tarkan'ın önce son single'ı Kuzu Kuzu'yu izleyelim.